Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir G T A beş moduyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Hello Neighbor Wilson'da şu anda arkadaşlar apar topar eski evimizden e, gidiyoruz arkadaşlar yeni evimize doğru. Gördüğünüz gibi savaş helikopterimi de tamir ettirdim ve aldım. Neler oldu neler ah bir bilseniz. Şimdi biz yeni evimizden ayrılınca arkadaşlar bütün ailemiz var biliyorsunuz. Dark Riddle var, e, sevgilim var, e, Mia var ve e, asker çocuk var arkadaşlar. Onları E, eve kıstıran bir tane canavar varmış. İsmi de Godzilla biliyorsunuz. Godzilla şu anda bizim yeni evimize saldırıyor. Onlara acil yardım etmemiz lazım. Helikopterle gidiyorum. Geliyorum çocuklar, merak etmeyin. Ee, Godzilla'nın ne işi var ya şehirde? Hem de bizim eve saldırıyor. Bak bizim eve saldırıyor. Sudan çıkıp direkt bizim eve mi gitti anlamadım ki. Ben şöyle roketimi bir hazırlayayım da ben onu mahvederim şimdi. Ben onu mahvederim. Hatta helikopteri düşürmek istemiyorum. Ee, daha sonra da arkadaşlar bu helikopteri vurmak zor oluyor. Şu anda evimizi görüyoruz. Evimiz o taraflarda bir yerde. Ee, bu arada eğer daha çok devamını gelmişseniz aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şöyle bir helikopteri yavaş yavaş aşağı doğru indirelim. İn bakalım, in bakalım helikopterciğim. Evet, şu anda herhangi bir şey göremiyorum ben, Godzilla falan. Bakın yani beni mi kandırdınız lan? Ah, bir şey kilitlendi. Helikopter bir şey kilitlendi. Dur bakayım. Aha, gerçekten Godzilla. Lan evin ucunda saldırıyor. Aa, Godzilla. Lan konuşabiliriz. Senin benim evimde ne işin var ya? Dur bakayım, nişan alıyorduk. Ben buna nişan alabilir miyim? Hadi yapabiliriz. La oğlum şuna baksanıza, ne kadar korkunç. Bizimkiler nerede acaba? Evin içinde ee, bir şey olmadı değil mi inşallah onlara? Şöyle birazcık helikopteri şey yapalım. İlerletelim. Az, az önce nişan alabiliyordum, bir dakika. Nişan alabiliyordum. Nişan almayı de... bir dakika, nişan alacağım sana. Al bakayım. Bir tane roket attım. Bir tane roket attım Godzilla'ya. Vurdun mu lan? Vurduysam vallahi çok iyi olur ha. Vuramadım galiba. Lan Godzilla. Çok uzaktan gözükmüyor arkadaşlar. Çok uzaktan gözükmüyor. Godzilla bir tane daha. Vuramadım ya. Vuramadım. Nerede lan? Çık lan dışarıya. Aha bak bak bak. Nereye gitti? Aha kaçıyor galiba. Şu anda benden kaçıyor galiba. Aa, ne oldu lan? Şunun içinden geçeyim mi arkadaşlar? Bak, bakın şimdi Godzilla'nın içinden geçiyorum. Aa, şöyle... <laughs> Pervanelerimle kestim onu. Yere düştü gördüğünüz gibi. Lan ne oldu ya Godzilla? Acaba nereye gitti ya? Kayboldu lan bu. Neyse şu helikopteri evimizin önüne indirelim arkadaşlar. Ve daha sonra da e, bizim ailemize bir şey zarar gelmiş mi ona bir bakmak istiyorum. Helikopteri şöyle indireceğim inşallah. İndirebilirsem. Aha tamam bak. E, Dark Riddle orada arkadaşlar. Asker çocuk da orada. Helikopteri şöyle indiriyoruz. Azıcık ileriye, azıcık ileriye, sakın helikopteri çarpmayalım. Tamam, helikopteri indirdik. Helikopteri indirdik. Ha, Godzilla arkada. Anam buraya geliyor. Vallahi buraya geliyor. Silahlarımla. Lan dur, bu silah almaz, bu silah almaz. Bunu bitireceğim, işini bitireceğiz onu, merak etmeyin. Geliyor vallahi, buraya doğru koşuyor. Lan bırak bizi. Oğlum buna mermi işlemiyor mu? Mermi işlemiyor mu buna? Lanet olsun. Gelme gelme. Aa, helikopterle bunu anca vurabilirim sanırım. Onun buna hiç mermi işlemeyecek mi ya? Durun, eve gireceğim, eve gireceğim. Dur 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 dur. Bu tarafa geliyor, bu tarafa geliyor. Çocuklar. Çocuklar neredesiniz?
Neredesiniz? Bütün ailem nerede? Allah! Sizlere ne oldu? Kurtaracağım sizleri, merak etmeyin. Sevgilim de Mia arkadaşlar ölmüş galiba. <laughs> Hayır. Mia! Kendine gel. Kendine gel. İyi misin? İyi misin? İyisin iyisin. Tamam, hepsini kurtardım. Geldi gene ağzını burnunu kırdı. Helikopteri kırma lan. Helikopteri kırma. Ben bunu nasıl öldüreceğim ya? Bu eve geldi gene. Allah'ım bu ev bizi e, şu anda çok koruyor. Dur, diğerlerinde bir şey olmadı değil mi? Ha, tamam, bunlar duruyor arkadaşlar. E, gizli bir şekilde benim helikoptere binmem lazım sanırım. Bakayım roket atsam buna roket işler mi? Al bakayım. Allah, vuramadık roketle. Roketle vallahi vuramadım gene. Lan bırak beni. Benim peşimden geliyor. Benim peşimden geliyor. Kork lan oğlum, senden korkacağımı mı sanıyorsun ha? Senden korkacağımı mı sanıyorsun? Oğlum içinden geçiyor ya. Ne, işlemiyor mermimiz. Lan bırak beni. Helikopter, helikopter, acil helikopter binmem lazım. Helikopter beni kurtaracak tek şey şöyle. Pompalıyı ateş etsem. Lan ayaklarına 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 ayaklarına. Hayır, bir şey olmuyor. Katiyen bir şey olmuyor. Acil helikopter lazım bize. Bin şuna. Aman geliyor geliyor, helikopteri sakın patlatmasın. Sakın patlatmasın. Lan üstüne çık. Aha. Godzilla. Ne oldu lan sana he? Arkadaşlar Godzilla'nın işi bitti. Godzilla'nın işi bitti. Pervaneye takıldı ve işi bitti. Ne kadar kolay oldu ya. Vallahi ne kadar kolay oldu. Şu helikopteri şuraya bir yere bir indirelim. Bir dakika. Şuraya bir yere bir indirelim. Tamam. Godzilla'yı bitirdik. Godzilla Godzilla artık kalmadı. Pervaneyle işini bitirdim lan Godzilla'nın. İşte bu be. Zaten biliyorsunuz Godzilla'ya iki tane roket atmıştık. E, roketle falan e, birazcık bayılmıştı. Hatta yine e, ayaklarını e, bize doğru gelince arkadaşlar helikopter kesmişti. E, bu sefer de gene kesince işi bitti. İşi bitti. Şurada etrafta birileri yok değil mi? Tamam, çok güzel. Bizimkileri kurtarmayı başardık arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika. Bunun ne işi var lan burada? Bunun ne işi var burada? Rod? Yoksa sen mi getirdin lan o Godzilla'yı benim peşime? He? He Rod, sana şimdi ben şöyle gizlice arkadan yaklaşmayacak mıyım he Rod'cuk? Gel bakalım, seninle bir kavgamız var ha. Seninle kavgamız var. Seni şöyle popondan bıçaklarım seni. Bir daha bıçaklarım ha. Lan bana bak, elimde bıçak var, görmüyor musun? Sen demek ki Godzilla'yı sen getirdin benim evime. He Rod, ne oldu? E Godzilla Modzilla dinlemem oğlum. Ben ailemi korurum. Ben ailemi korurum. Seni böyle bıçaklarım. Bir daha bıçaklarım. Bir daha bıçaklarım. Oğlum ona bir şey olmuyor. Kaç tane bıçak vuracağım? Anam şu helikoptere gideyim de ben şimdi seni helikopterle vurmayacak mıyım? Ben şimdi seni helikopterle vurmayacak mıyım? Helikoptere binersem arkadaşlar var ya, Rod'u roket manyağı yapacağım. O beni aş gelmeden Allah geliyor. Çabuk geliyor. Çabuk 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 çabuk. Helikopteri çalıştır çalıştır. Geliyor lan, helikopter indirecek bizi. Hadi kalkmamız lazım. Kalk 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 kalk. Azıcık kalk kalk. Vallahi tam zamanında. Vallahi tam zamanında. Şimdi Rod sen bittin oğlum. Şimdi sen bittin. Şimdi ben bu arabayı dö- e, helikopteri döndüreceğim. Araba diyorum ya. Bir daha. Ben şimdi seni bitirmeyecek miyim işini? Al bakayım sen şu roketi. Al bunu da. Aa, vuramıyorum lan. Dur birazcık uzaktan e, nişan almamız lazımmış. Birazcık uzaktan nişan alacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle birazcık dönelim.
Aha, Rod'u gördüm. Aldım bir tane roketi. Ne oldu? Ha, al bunu da. Bunu da al. Rod, bir daha benim evime gelmeyeceksin lan. Al bu roketi. İşte bu, işi bitti. İşi bitti arkadaşlar. Rod'un işini bitirdik. Hatta birazcık da makinaliyle vurmak istiyorum onu. Aa, Allah, helikopter düşüyor, helikopter düşüyor. Allah, helikopter, anam, anam. Anam, bana bir şeyler oluyor. Sakin olun, sakin olun. Vallahi sinirlendim ha, çok sinirlendim. Helikopteri düşürdük ya. Helikopteri düşürdük. Helikopterin canı kalmadı. Lan şuradaki arabaları da vuracağım. Kesin Rod'un arabasıdır. Kesin Rod'un arabasıdır. Al roketi. Tamam. Roketimizi de aldık. Roket şu an nişan alamıyor. Ee, bu helikopterin işi bitti galiba. Bu helikopterin işi bitti galiba. Neyse, indirelim şu helikopteri. Ee, ah. Bunu sonra tamir ederiz. Roket atmıyor değil mi? Tamam. Makinalı. Yok. Silahlarımız da çalışmıyor arkadaşlar hiçbir şekilde. Ah, nerede o Rod? Nerede o Rod? Lan. Şşt, ne oldu? Ha, artist yapıyordun. E, ağzını burnunu kırdım. Seni roketle mahvederim demiştim. Roketle mahvederim demiştim. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz e, Godzilla e, yeni eve saldırdı. E, ailem, bütün ailem orada. Canım ailem. Hatta ikisini dövmüş bile. İkisi yerde yatıyordu. Vallahi çok ağlardım. Çok ağlardım. Sizi bir daha bırakmayacağım arkadaşlar. E, eski evden yeni eve dönmüş bulunmaktayız. E, yeniden gördüğünüz gibi yeni evimize tekrardan geldik. Eski evde e, Tom falan vardı. Artık Tom'un e, Tom'a falan ihtiyacımız yok. Tom bizi koruyamadı. O Tom var ya, Tom. Onun ağzını burnunu kıracağım. Onun ağzını burnunu kıracağım. Lan iyi misiniz? İyi misiniz? Eh, iyisiniz. Bütün ailem burada arkadaşlar. Bu arada yorumlarda görüyordum. Mia nerede? Mia nerede? Aa, Mia burada işte. Mia burada okul okuyordu arkadaşlar. Okul okuyordu. Canım benim. Canım kızım. Artık seni istiyorlar. Seni bir daha göndermeyeceğiz, tamam mı? Evet, evin her tarafını birazcık sağlamlaştırmak lazım arkadaşlar. Bu evin her tarafını birazcık sağlamlaştıracağım. Hatta buralara kapı da koyabilirim artık. Belli olmaz. Çünkü e, her yerden birileri girecekmiş gibi hissediyorum ya. Vallahi her yerden birisi girecek gibi. Şu helikopteri de ben patlatayım da ne olur ne olmaz. Bir çalar malar arkadaşlar. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Tamam. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğenseniz like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Ekranda çıkan diğer video tıklayabilirsiniz. Onlarda çok güzel videolar. Diğer videolara tıklamanızı bekliyorum şu anda. Tıklayın bakalım. Evet, tıkla. Hadi tıkla ama böyle olmaz. Ayıp ediyorsun bak. Vallahi ayıp ediyorsun. <laughs> Görüşürüz.